Aydın'ın Efeler ilçesinde yedi yıldır sahaf dükkanı işleten Fehmi Keskin, dijital çağ sahaflığı etkiliyor gibi gözükse de aslında ayakta tuttuğunu söyledi. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Arkeoloji Bölümü mezunu ve doktora öğrencisi olan kırk yaşındaki Fehmi Keskin, Aydın'da bir sahaf ihtiyacının olduğunu düşünerek bu yola girdiğini, hobi olarak başladığı işi mesleğe dönüştürdüğünü belirtti. Aydın'da ikinci el kitap satan kitap evlerinin olduğunu ama hiçbirinin sahaf olmadığını vurgulayan Keskin şunları söyledi.
Bir ihtiyaç olduğunu düşünerekten yedi sene önce bu yola girdim ve çok da e, iyi yaptığımı düşünüyorum. Ekonomik olarak değil ama Aydın'ın bir ihtiyacını giderdiğimi düşünüyorum. Aydın merkezde sahaf olarak sadece ben varım. İkinci el kitap alıp satan kitap evleri var. Ama hiçbiri sahaf değil. E, Aydın genelinde ise dört tane sahaf var. Bir tane Nazilli'de, bir tane Söke'de, bir tane Kuşadası'nda. Nazar boncuğu gibi hepsinde birer tane dizili. Aslında hobimi mesleğe dönüştürdüm desek daha doğru olur. Kitaplar benim en büyük hobim. Onu e, mesleğe dönüştürdüm.
Sahafta bulunan kitapları okurlardan satın aldıklarını ya da takas yaptıklarını dile getiren Keskin şunları söyledi.
Yani internet üzerinden var. Pandeminin getirdiği bir süreç bu. İnsanlar artık e, alışverişlerini hep internet üzerinden yapıyorlar. Bu yüzden de e, bizim e, sahafımıza gelen okurlarımızın sayısında azalma ve şehir içinde yaptığımız satışların e, kargolarında bir patlama yaşanıyor. Okurlarımız getiriyorlar, takas yapıyoruz veya satın alıyoruz. Benim yerim küçük bir yer. E, ben sadece işte okuma kitapları alıp satıyorum. Yani test kitabıdır, ansiklopedidir vesairedir, o tarz kitaplarla uğraşmıyorum.
Sahafların aslında satıcı değil koleksiyoncu olduğunu ve bir kültürü koruyabilmenin kıymetli olmasını belirtti.
Dijital çağ sahafları ayakta tutuyor. Çünkü insanların e, dijital olarak okudukları işte e-book'lar, yani çok geri dönüş oluyor çünkü bize. İnternet üzerinden kitap okumak bir, belirli bir yerden sonra evet tabletinde üç bin tane kitap var ama yine eline gerçek bir kitap almak istiyor okurlar. Yani e, dijital çağ aslında sahafları ayakta tutan bir çağ olarak karşımıza çıktı şu sıralarda. Aydınlı e, bir tiyatro yazarımız vardı, Haldun Marlalı rahmetli. Onun kitapları bana denk geldi.
Yani ailesinden kitaplarının bir kısmını satın aldım ve hepsi büyük yazarlardan imzalanmış kitaplarla doluydu. Ve ben o kitapların çoğunluğunu satışa çıkarmadım. Evimde duruyor. İş sadece para değil yani. Anlatabiliyor muyum? Kıymeti var. Şimdi Cahit Külebi'nin, Orhan Esenhan'ın imzaladığı bir kitabı ben nasıl rafa koyabilirim?
Keskin, akademisyen adayı olarak Türkiye'de kitap bulmakta sıkıntı yaşadığını ve Milli Kütüphane gibi akademi kütüphanesi olması gerektiğini belirtti. Yayın aramak için yurt dışına gitmek zorunda kaldıklarını söyleyen Keskin, bunun Türkiye'de büyük bir eksiklik olduğunu vurguladı.
Ee, maalesef ki günümüz Türkiye'sinde akademisyen adaylarının e, devlet yeterli bir e, burs veya kredi imkanı sağlamıyor. Bu yüzden e, on yüksek lisans öğrencisinden dokuz tanesi çalışıyor. İşte on e, doktora öğrencisinden sekiz tanesi çalışarak yani bir hayatını devam ettirmek zorunda. E, bu da tabii Türkiye'de akademiye bakış açısını da gözler önüne seriyor. Benim arkadaşlarım var yurt dışında e, doktora yapan arkadaşlarım var, yabancı arkadaşlarım var. Siz bir doktoraya başvurduğunuz zaman devlet kayıtsız şartsız size yaşamınızı idame ettirmek artı her yayına ulaşabilmeniz için ek ödenek sağlıyor. Şimdi örnek vereyim. Benim tezimle ilgili bir kitaba ihtiyacım var. Kitabın Türkiye'de satışı yok, P D F'i yok, e-book'u yok. Ben bu kitabı İngiltere'den getirtmek zorundayım. Kitabın İngiltere sat-, e, satış fiyatı iki yüz yirmi sterlin, kargosuyla beraber iki yüz altmış sterline bana gelecek. Yani, e, bu sadece bir kitap. Yani akademideki en büyük sıkıntımız bu aslında bizim.